Merhaba arkadaşlar, Selim Et YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dana lokum tereyağında ve ızgarada nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Tabi yine her zamanki gibi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz. Ee, Instagram hesabımızdan aynı şekilde bizleri takip edebilirsiniz. Yukarıda çıkan etiketlerde de e, diğer pişirme ve çiğ et işleme videolarımız var. Onları da takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar dana bonfilemizi temizliyoruz. Yani dana lokum etrafındaki sinirleri alıyoruz. Güzelce ne. Tabi arkadaşlar dana bonfile çiğ işleme videomuz daha önce yapmıştık. Şimdi devamında pişirme videomuz var. Bir önceki videolarda bakıp görebilirsiniz diğer yaptığımız bonfile videosunu. Şöyle arkadaşlar etrafını temizledik. Şimdi üstündeki şöyle ince eti birbirinden tutan siniri ayıklayacağız.
Tabi arkadaşlar normalde bunları yaparken ete zarar vermememiz lazım. Ama e, mezbahada kesim yapılırken bıçak hafiften çarptığı zaman bu et e, komple açılıyor. Yani biraz daha dikkatli olması gerekiyor kesim yapan arkadaşlar. Ve şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ufak bir kesikle etin bu hale geldiğini gösteriyor yani. Arkadaşlar bunlar lokum yapılacak şekilde doğruyoruz. Ve şimdi mühürleyeceğim parçayı e, içinden çıkartırken ızgarada mühürleyeceğim için biraz daha büyük bırakacağım ben o parçayı arkadaşlar. Şöyle, bu birazdan ızgarada mühürleyeceğimiz parçamız. Şöyle dana lokumumuz arkadaşlar. Şimdi pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geçmeden önce e, malzemelerimizi tanıtıyoruz. İki tane ufak domatesim var. Çeri de değil ama bahçe domatesi. E, artı rosemary yani biberiye ve tereyağı, bir de sivri biberimiz var. Şimdi arkadaşlar sıvı yağ veyahut zeytinyağıyla etimizi hafiften yağlıyoruz ki ızgaraya mühürlediğimiz zaman ızgaraya yapışmasın, etimiz dağılmasın diye. Şimdi yağla yağlayıp ondan sonra pişirmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar güzelce yağımızı gezdiriyoruz. Şöyle her tarafını zeytinyağla kapladık etimizin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ızgaramızda etimizi mühürleyeceğiz. Şöyle attık etimizi. Sesi duyuyoruz. Jos diye. Şimdi arkadaşlar bonfilemizi mühürlerken arada tereyağımızı ve domateslerimizi de atıyoruz ki hep beraber hazırlansınlar. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, sıcak sıcak buharı üstünde ekmeğimiz. Evet arkadaşlar, şimdi etimizi çeviriyoruz. Dört bir tarafını mühürleyip şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir mühürlenme izi var. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi harika mühürlenmiş etimiz, bonfilemiz. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar evet, harika bir şekilde pişmiş olan lokumumuz hazır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sulu sulu harika bir lokum yaptık. Dana lokum. Ee, arkadaşlar şöyle tereyağında, bol tereyağında domates, biber közlenmiş ve biberiyemizle beraber harika bir lokum hazırladık ve sunumumuzu yaptık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.